Gizemi korkunç kılan şey olayın üstünde yapılan bilinçli tasarılar olmasıdır. Hikaye İskoçya'nın 7 Flafnnan adacığından olan Eilean Mor'da geçiyor. Eilean Mor'un 7 adacığındaki farkı gemilerin yol bulma görevini istenmesidir. Yani bir deniz fenerine sahiptir. Fener 3 bekçinin yaşayabileceği şekilde tasarlanmıştır. Ancak 3 bekçinin ömrü sadece 19 gün olmuştur. Gemi Eilean More'a yanaştı ve 3 bekçiyi karaya bıraktı. Her şey en başta normal bir şekilde ilerliyordu. Adanın önünden geçen gemiler ışık sayesinde kayalara çarpmadan yollarına devam ediyorlardı. 15 Aralık 1900 gecesi bir geminin Eilean More'daki fenerin ışığının yanmadığını fark etmesi ve bunu bildirmesi üzerine soruşturma açıldı. Ancak Kaptan Harvey'nin gemisi sert kış koşulları yüzünden yola çıkamadı ve gecikti. 26 Aralık'ta adaya anca ulaşabildi. Fener hala karanlıktı. Bunun üzerine kaptan geminin kornasına 3 kez vurunca bastı. Yanıt gelmeyince işaret fişeğini ateşledi. Ama hala bir karşılık alamadı. Harvey adanın doğu iskelesine yanaştı. Bir gariplik vardı. Bekçiler onları karşılamaya gelmemişti. Harvey ile birlikte gelen yedek bekçi Joseph Morph deniz fenerine doğru yürümeye başladı. Diğer yandan da bekçilere sesleniyordu. Ancak hala bir cevap yoktu. Fenere ulaştığında kapı kilitliydi. Kendisinde de olan anahtar ile kapıyı açtı. Yukarı çıktı ve feneri incelemeye başladı. Mutfaktaki masada yemekler vardı ancak dokunulmamıştı. Yataklar sanki yeni uyanılmışçasına dağınıktı. Yağmur ve soğuğa karşı dayanıklı 3 bekçinin elbisesinden ikisi yoktu. Joseph Morph keşfetmeye devam ediyordu. Fenerden çıktı, batı iskelesine doğru ilerledi. Batı iskelesi ağır hasar görmüştü. Bu da bekçilerle ilgili bir ipucu olabilirdi. Joseph'in elinde bunların dışında Kuzey Fırtınası'nın ağır geçtiği hakkında 3 bekçinin kayıt tuttuğu bir defter vardı. Olaya en mantıklı ihtimal Kuzey Deniz Kurumu'ndan geldi. O da şuydu. Deftere yazıldığı gibi o gün büyük bir fırtına vardı. Bekçilerden ikisi batı limanındaki malzemeleri hasardan korumak için içeri almak istedi. Üçü birden çıkamazdı çünkü birinin fenerin başında kalması gerekiyor. Üçünün birden çıkması kesinlikle yasaktı. Varsayımın devamında bekçilerden biri yemek yerken dışarıdaki iki bekçi izliyordu. Birden yaklaşan büyük dalgayı gördü. Koşarak iki bekçiyi uyarmak için yağmurluğunu giymedi. Ancak geç gelmesi sonucu 3 bekçi de dalgaların kurbanı oldu. Bu varsayıma bakılırsa içerideki bekçi acelesi olmasına rağmen neden tüm kapıları kilitledi? Veya aranan çalışmalar sonucu cesetler ne dipte ne de yüzeyde bulunabildi. İşte en mantıklı ihtimalde bile çelişkiler var. Flafnnan Adası bekçileri günümüz dahil 125 yıldır hala çözülemeyen bir cinayet, kaza veya olağanüstü varlıklar tarafından açıklanmaya çalışılan bir gizem. Ben Krep, videolarım hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.